Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında mısır unlu hamsi tarifim var. Oldukça pratik ve çok lezzetli bir yemek olacak. Hemen kullanacağım malzemeleri sayarak yapımına başlıyorum. 1 kilo hamsi, 4 adet patates, 2 adet soğan, 2 adet domates, 1 tutam maydanoz, 1 tane limon, 1,5 su bardağı mısır unu, tuz, karabiber, toz kırmızı biber, kekik, sıvı yağ kullanacağım. Önce hamsilerin altında kullanacağım patatesleri yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Üzerine tuz, toz kırmızı biber, kekik ve biraz da sıvı yağ ekleyip harmanlıyorum. Ve pişireceğim tepsiye bir fırın kağıdı yerleştirdikten sonra patatesleri bu şekilde diziyorum ve tepsinin tamamına bir sıra dolduruyorum. Ve kalan sosunu da üzerine gezdiriyorum. Daha sonra ayıklanmış, süzülmüş balıkları mısır ununa alıyorum. Üzerine tuz ekleyip harmanlıyorum. Balıkların üzeri tamamen mısır ununa bulandıktan sonra patateslerin üzerine balıkları diziyorum. Daha önce eğer bu şekilde hiç denemediyseniz mutlaka deneyin. Gerçekten mısır ununa bulandığı için balıklar kızarınca çıtır çıtır oluyor. Çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi balıkların hepsini tepsiye dizdim. Daha sonra üzerinde domates ve soğan kullanacağım. 2 tane domatesi ve soğanı yarım ay şeklinde kesiyorum ve balıkların üzerine diziyorum. Biraz da kıyılmış maydanoz serpiyorum. Üzerine birkaç yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum. Üzerleri nar gibi kızarsın diye. Ve en son bir tane limonu da yarım ay şeklinde yine dilimleyip domateslerin aralarına koyuyorum. Ve 180 derecelik fırında yaklaşık 45-50 dakika pişmesi için artık tepsiyi fırına veriyorum. Balık fırında pişerken ben de elimde olan malzemelerle mevsim salatası hazırladım. Sizler de elinizde olan malzemelerle balığın yanına güzel bir salata yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Balığı fırından çıkardım ve salatayla birlikte servis edeceğim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Lezzetli ve pratik yemek tarifleriyle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.